İmparator mantarının şapkasının üst kısmı turuncu kırmızı tonlarda rengi mevcut. Merkezde daha koyu. Kenara doğru geldikçe bu renk tonu açılmakta. Şapkanın kenarları gördüğünüz gibi tırnak vurmuş gibi bu şekilde çizgileri mevcut. Şapkanın üst yüzeyinde beyaz ya da farklı renklerde kesinlikle benek ya da pul bulunmamaktadır. Lameller kesinlikle sarı renkte. Lameller şapkayla birleşmez ve gördüğünüz gibi yaprak şeklindedir. Mantar ilk evrede yumurta şeklinde bu kese içinden çıkar. Bu kese çorap gibi mantarın sap kısmında kalır. Mantarın sap kısmı da aynı şekilde lameller gibi sarı renkte. Mantarın ergin örneklerinde şurada etek gibi yüzük görürsünüz. Bu çok cansızdır. Topladıktan böyle bir iki saat sonra böyle eriyip gidebilir. Gayet güzel bir mantar.